Bu videoda makrofaj polarizasyonundan bahsetmek istiyorum. Özetle makrofaj polarizasyonu. Makrofajlar da polarize olur. Çünkü polarize olan makrofajlar vardır. Kafası karışık makrofajlar vardır. M1 mı olacak, M2 mu olacak? Karar verememiş makrofajlar vardır, değil mi? Çünkü makrofajlar aldıkları sinyallere göre hareket edecekler aslında, değil mi? Ve fonksiyonel özelliklerini, fenotiplerini aslında bu sinyallere göre değiştirecekler. O yüzden mesela ne var? M1 fenotipinde olan makrofajlar var. Bunlar proinflamatuar makrofajlar, değil mi? Proinflamatuar. Bir de M2 fenotipinde olan makrofajlar var. Bunlar da antiinflamatuar. Çünkü aslında çevresel sinyallere karşı hassas hücreler bunlar ve tabii ki gen ekspresyonlarını, sitokin salınımlarını da buna göre düzenleyecekler. Dinamik olarak, yani bir enfeksiyonla karşılaştıklarında ve sonrasında. Bu sebeple de fenotipleri buna göre, buna bağımlı olarak değişecek. Örneğin mesela bu bir patojense, şöyle yazalım. Bu bir patojense eğer karşılaştıkları şey bu bir bakteri olabilir ya da bir virüs olabilir, değil mi? Eğer bunun gibi bir şeyse bu M1 fenotipine gidecek. M1 aktivasyonu olacak aslında, değil mi? Ya da aldıkları sinyal mesela ölen bir hücrenin sinyali ise, apoptoza giden bir hücrenin sinyali ise ya da şöyle diyeyim, ölen hücre sinyali ya da apoptoza giden bir hücre sinyali, doku onarımı sinyali ise bu da onları M2 aktivasyonuna götürecek aslında. Daha çok M2 fenotipinde olan makrofajları göreceğiz orada da. Yani tabii bunları tabii ki sahip oldukları neyle yapacaklar yani bu tanımaları? Patern tanıma reseptörleriyle yapacaklar ya da burada tabii ki ne görebiliriz? TLR'ları görebiliriz, değil mi? TLR'lar toll benzeri reseptörler. Toll benzeri reseptörler. Ve bunlar tanıma sonrası patojeni tanıyacak. Çünkü burada M1 fenotipine götürecek bizi, değil mi? M1 fenotipindeki makrofajları göreceğiz. Ama mesela ne olabilir? Bir başka reseptörü de CD163 değil mi olabilir? Bu da HP'yi tanıyacak, kompleksini tanıyacak, değil mi? Hemoglobin haptoglobin kompleksini şöyle yazarsak hemoglobin Haptoglobin kompleksini tanıyacak. Bu da bizi M2 polarizasyonuna doğru, fenotipine doğru götürecek aslında. Ya da tabii ki burada başka bir şey de olabilir. Mesela apoptoza giden hücreyi tanıması gereken MERT olabilir, değil mi? MERT-K olabilir ya da SRA1 olabilir, değil mi? Bunlar da apoptotik hücreleri, şöyle yazarsam, apoptotik hücreleri tanımaya yardımcı olacağı reseptörler aslında. Tabi burada kullandıkları metabolik enerji de aslında etkili. Yani bu hücrelerin bu fonksiyonları gerçekleştirebilmesi için sonuçta enerjiye ihtiyacı var. Ve o süreç içerisinde bulundukları dokuda bu enerji nereden gelecek, nasıl kullanacaklar ve hangi fenotipe gidecekler, nereye, hangi yolu seçecekler, aslında bu enerji kaynağı da bu süreci etkileyen bir şey aslında. Belki hani doğrudan da aslında yani TLR'ler tamam doğrudan patojeni etkiliyor ama orada bulunan enerji de halihazırda metabolik olarak kullanılacağı için bu da önemli. Yani bu enerjinin nasıl üretildiği de önemli. Örneğin mesela M1 makrofajlar için dersek, şöyle diyeyim, M1 makrofajlar, bunlar enerjilerini glikolizden alacaklar. Neden? Çok basit aslında düşündüğümüzde yine. Çünkü aslında yani bunlar inflamatuar yanıtın oluşması sürecinde çabucak yanıt oluşturmaları lazım, değil mi? Çabucak yanıt oluşturmaları lazım bize patojenle karşılaştıklarında ve glikoliz için de bir uzun bir yol yok yani. Düşük oksijende, yani ortamda düşük oksijen varsa bile bu onları bağlamayacak o sürece. Çünkü ihtiyacı olan şey adamın orada glikoliz ve onu glukoz ve onu parçalaması ve daha sonrasında enerjisini elde edip buradan hemen çabucak inflamasyonu tetiklemesi aslında. Bu sebeple de aslında inflamasyon yanıtının hızlı olduğunu söyleyebiliriz. Yani okey, bu hücreler orada periferideler mesela, sürekli dolaşıyorlar. Bir şekilde çabucak oraya gidiyorlar ama bu hücrelerin metabolik olarak aktive olması ve kendi fonksiyonel özelliklerini yerine getirebilmesi için de kullandıkları enerjilerinin çabuk üretebildikleri bir süreçten geçmeleri de aslında bu inflamasyon sürecini çabucak etkileyecek, değil mi? Mesela ama tabii ki burada ne dedik? Glikolizden gelen çabucak bir yanıt var dedik. Burada M2 olursa mesela burada enerji oksidatif fosforilasyondan gelecek. Oksidatif fosforilasyon. Tabii ki burada oksidatif fosforilasyondan geldiği için işin içerisine mitokondri girecek, değil mi? Ve daha fazla oksijene ihtiyacımız var burada. Şöyle yazayım. Mitokondri oksijen ihtiyacı. Bu sebeple de tabii ki bu doku onarımı süreci mesela daha da uzun bir süreç alacak şeye göre, inflamasyonun tetiklenmesi sürecine göre. Yani basic olarak düşündüğümüzde ne var? Glikoliz var, değil mi? Glikolizde ne var? İhtiyacım olan şey glikoz ve onu parçalamam gerekiyor. Ve burada ATP elde edeceğim sonrasında, değil mi? 2 ATP, 2 NADH İki tane de pürüvat var, değil mi? Burada. Çabucak elde ettim ama bunu mesela oksidatif fosforilasyon açısından düşünürsem oksidatif fosforilasyon, burada 6 tane oksijene ihtiyacım var bir kere. Yani arada büyük bir fark var. Mitokondriye ihtiyacım var. Daha sonrasında tabii ki buradan ne yapmam lazım? Krebs'e gitmem lazım. Krebs döngüsüne gitmem lazım. Oradan elektron taşıma şeyine gitmem lazım. Zincirine gitmem lazım ki sonunda benim ihtiyacım olan ATP'yi elde edeyim de vermem gereken reaksiyonu vereyim. Tabii ki bu biraz daha uzun bir yol. O yüzden mesela inflamasyonda tabii ki akıllıcası glikolizden elde etmek bu şeyi, yanıtı. Bu sebeple TLR'lar aracılığıyla bir patojeni tanıdığında hemen enerjiye ihtiyacı olduğu için aslında proinflamatuar sitokinlerin üretilmesi gayet mantıklı. Yani ne olacak o zaman? TLR tanıması yapacak mesela proinflamatuar sitokin. Ne göreceğiz mesela? Sonra hemen adam gidip IL-12'ini, TNF'ini glikoz aracılığıyla tetikleyebilecek enfeksiyon sürecinde. Ama doku hasarında da yine orada bulunan inflamasyonu aslında nihayete kavuşturması gerekiyor. Yani uzun süreli bir enerjiye ihtiyacı var orada. Tabii ki bu durumda da yani glikolizi sürekli glikoliz, glikoliz, glikoliz kullanamaz yani. Orada daha fazla inflamasyon demek. O yüzden oksidatif fosforilasyona gidecek. Daha uzun süreli bir enerji ihtiyacına, fazla bir enerji ihtiyacına gidecek. Ve burada da tabii ki oksidatif fosforilasyonu kullanmak onun için daha mantıklı yani. O sebeple M1 fenotipi dersek aslında yani M1 makrofaj, M1 makrofaj bize neyi veriyor? İnflamasyonu veriyor. Değil mi? Sonrasında glikozu kullanıyor diyebiliriz. Glikolizi kullanır. Düşük enerji ya da şöyle diyeyim, çabuk enerji. Çabuk enerjiye ihtiyaç ve proinflamatuar. Proinflamatuar. Ama M2 fenotipinde de dersek M2 fenotipinde doku onarımı derim, değil mi? Doku onarımı. Buradan oksidatif fosforilasyon, buradan uzun süreli enerjiye ihtiyacım var. Uzun süreli enerji. Bu da antiinflamatuar yanıt verecek. İnflamatuar yanıt.
Tabii ki buradan düz mantık da düşündüğümüzde mesela kronik inflamatuar bir durumu düşündüğümüzde mesela atıyorum otoimmün hastalıkları en basitinden ne var? M1 fenotip var, yani sürekli bir inflamasyonun olduğunu görüyoruz aslında. Buna bağlı da tabii ki orada ne düşünebiliriz? Demek ki burada glikolizin artışını görmüş olmamız lazım bu otoimmün durumda, değil mi? Ya da doku onarımının yavaşladığını görmemiz lazım. Aslında bunu burada makrofajların bu fenotiplerinin tabii ki katkısı da var. Çünkü burada TNF gibi, şöyle diyeyim, otoimmün hastalıklar. Yani burada kronik inflamasyondan söz ediyorum. Kronik inflamasyon. Burada tabii ki ne var? Glikolizde artış var, değil mi? Ya da doku onarımında buna bağlı olarak, M1 fenotipine bağlı olarak yani yavaşlama var aslında. Ve TNF gibi, IL-6 gibi ya da IL-1 beta gibi sitokinlerin başrolde olduğu durumlar bunlar ve immün aktivasyonu ve bu inflamatuar çevreyi sürekli aktif halde tutacak olan sitokinler aslında. Tabii ki bu da bir süre sonra oksijence zayıf bir şey getirecek, çevre getirecek aslında o inflamed olmuş tissue şeyde, dokuda, inflamasyona uğramış o dokuda zayıf oksijeni göreceğiz. Hipoksiya olacak mesela ve bu da aslında yine bu M1 fenotipinin bir şekilde orada aktif halde kalmasında etkili hale gelecek bu metabolik aktiviteler yani. Yine bu sebeple de mesela atıyorum diyabette metformini görürüz, değil mi? Çünkü metformin oksidatif fosforilasyonu aslında artırıp bir şekilde bu M1 fenotipini M2 fenotipine çevirmeye çalışıyor aslında, değil mi? O sebeple özetle söyleyecek olursak mesela elimde bir tane makrofaj olduğunu düşünüyorum. Şöyle. Makrofaj, bu benim makrofajım. Bu ne olabilir dedim. Ya M1 polarize olabilir ya da M2 polarize olabilir dedim, değil mi? Tabii ki M1 polarize olursa şöyle yine göstereyim. Burada ne dedim? TLR'lardan söz ettim. Tanımayı o öyle yapabilir dedim. Mesela şuraya bir TLR çiziyorum. Şöyle. Mesela bu ne olsun? Bir dimer olsun, değil mi? TLR2, TLR6 dimeri. TLR2 ne yapıyordu? TLR1 ya da 6 ile şey yapıyordu. Dimer oluşturuyordu. Neyi tanıyabilir mesela bu? Tabii ki burada CD36 de var aynı zamanda. CD36. Bu mesela Staphylococcus tanıyabilir, değil mi? Staphylococcus Areas'ı tanıyabilir, değil mi? Bu ne yapıyor dedim? IL-12 üretiyor dedim, değil mi? TNF üretiyor dedim ve bunun bir proinflamatuar bir fenotipi var dedim, değil mi? Proinflamatuar fenotip. Ama bunun yanı sıra M2 polarize olursa da dedim, yine burada bir makrofaj çizecek olursak bu ne üretir dedim? IL-10 üretir dedim. Ve bunun üstünde ne var? CD163 var, değil mi? Şurada. Ve bu kompleksleri tanıyor. HP, HP, hemoglobin, haptoglobin komplekslerini tanıyacak. Şöyle diyeyim. Şöyle bu kompleksleri tanıyacak. Neden? Çünkü burada serbest olan bir hemoglobin var aslında kanda ve tabii ki demir var aynı zamanda ve bu da oksijenle reaksiyona geçip bir süre sonra bize şeyi üretebilir, ROS'u üretebilir, değil mi? Ve oksidatif strese sebep olabilir bu. Tabii ki bu da bir proinflamatuar ortam oluşturabilir. Bu sebeple bu proinflamatuar ortamın zayıflatılması, yani makrofaj bunu tanıdıktan sonra tabii ki bunları temizleyecek, bu kompleksleri temizleyecek tanıyıp CD163 aracılığıyla. Tabii ki bu da bu ROS üretimini ve proinflamatuar fenotipi bir şekilde M2 fenotipine, antiinflamatuar fenotipe çevirecek aslında. Bunun yanı sıra yine dediğim gibi zaten şey olabilir. Yine diğer reseptörleri aracılığıyla da apoptotik hücreyi de tanıyabilir aynı zamanda, değil mi? Ve apoptotik hücrenin tanınması da yine onun yutulması ve ortamın proinflamatuar fenotipinden antiinflamatuar fenotipe geçmesi ve doku onarımı sinyallerinin salgılanmasıyla sonuçlanabilir. O yüzden biraz daha aldığı sinyale göre ve orada bulunduğu enerji, kullandığı enerjiye göre makrofajlar bu tarz enfeksiyon ve doku onarımı sürecinde fenotiplerini değiştirme özelliğine, plastisite özelliğine sahipler.